Doğum günün kutlu olsun Deniz. Yeni yaşın mutlu olsun Deniz. Bir dilek tut gerçek olsun Deniz. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Deniz. Doğum günün kutlu olsun Rüzgar. Yeni yaşın mutlu olsun Rüzgar. Bir dilek tut gerçek olsun Rüzgar. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Rüzgar.
Doğum gününüz kutlu olsun Deniz ve Rüzgar.
Denizcim, Rüzgar'cığım, doğum gününüzü kutluyorum. İkinizin de yanaklarından öpüyorum. Çok güzel bir ömrünüz olsun dilerim. Sizi seviyorum.
Rüzgar ve Deniz iyi ki doğdunuz. İyi ki kankam oldunuz. Doğum gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum. Bay bay.
Rüzgar ve Deniz, doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki doğdunuz.
Öpüyoruz.
Öpüyor.
İyi ki doğdun Deniz, iyi ki doğdun Rüzgar. İyi ki doğdunuz, iyi ki doğdunuz. Mutlu yıllar çocuklar. Öpüyorum ikinizi de. Nice seneleriniz olsun sağlıkla.
Deniz ve Rüzgar'cığım, dilerim yeni yaşınızda mutlulukların en güzelini yaşarsınız. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Sizi çok çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Mutlu yıllar.
Canım arkadaşım, yaş günün kutlu olsun. Keşke sınıfta da birlikte kutlayabilseydik.
Deniz şimdiden doğum günün kutlu olsun.
Deniz'im, Rüzgar'ım, güzel adamlarım. Doğum gününüz kutlu olsun nice senelere.
Happy birthday to you. Hepinize. Buradan DJ Ateş Nubuna selamlar.
Doğum gününüz kutlu olsun. Nice yıllar dilerim. İyi ki doğdunuz.
Sevgili Deniz ve sevgili Rüzgar. Öncelikle ikinize de merhabalar. Doğum gününüzü kutluyorum. Salgın sebebiyle maalesef bu videoyu çekerek doğum gününüzü kutlama ihtiyacı duydum. En kısa zamanda hediyelerinizle birlikte yanınızda olacağımı söylemek istiyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun Deniz ve Rüzgar. Sizi çok seviyorum.
Sevgili sınıf arkadaşım Deniz ve kardeşim Rüzgar, ikinizin de doğum gününü kutluyorum. Nice yıllara, iyi ki doğmuşsunuz. Evet, koronavirüs nedeniyle bir araya gelemiyoruz. Doğum gününüzü kutlayamıyorsunuz. Ama böyle kutlamak daha doğru olacaktır. Ve böyle de kutlanılabiliyor. Biraz sıkıcı olabiliyor evet ama böyle daha doğru. İyi ki doğmuşsunuz. İnşallah bir zaman sonra okullar yine açılır. Bir araya geliriz. Herkesi çok özledim. Bütün arkadaşlarımı, bütün öğretmenlerimi çok özledim. Nice yıllara iyi ki varsınız. Görüşürüz.
Rüzgar Deniz, doğum gününüz kutlu olsun. Keşke bu koronalı günlerde olmasaydı hep beraber kutlayabilseydik. Yeniden doğum gününüz kutlu olsun.
Deniz ve Rüzgar, doğum gününüz kutlu olsun.
Öncelikle Rüzgar ve Deniz, doğum gününüz kutlu olsun. En yakın zamanda doğum gününüzü kutlayacağız. Ona emin olun. Sizinle futbol oynamayı özledik. Arkadaş arkadaş olarak da özledik. İnşallah en yakın zamanda görüşürüz.
Merhaba Deniz Irgat, Rüzgar Irgat. Doğum gününüz kutlu olsun aslanlarım. İnşallah en kısa zamanda sağlıklı günlerimize geri döneceğiz ve doğum günümüzü hep birlikte kutlayacağız. Herkese çok selamlar, sevgiler diliyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Öpüyorum sizi. Antrenman yapmayı unutmayın. Evde kalın, sporsuz kalmayın aslanım. Eyvallah.
Sevgili Rüzgar ve Deniz, merhabalar. Doğum gününüz kutlu olsun. Deniz'ciğim seni tanımıyorum çok fazla ama inşallah tanışırız tekrar. Rüzgar'cığım çok iyi bir futbolcu olacağını tahmin ediyorum. Seni tekrar Bahçeşehir Koleji'nin sahalarında görmeye can atıyorum. İnşallah ileride bir Fenerbahçe oyuncusu olarak da görürüz. Çok öpüyorum. Nice mutlu yıllara.
Arkadaşlar, doğum gününüz kutlu olsun. Seneye inşallah hep beraber kutlarız.
Deniz ve Rüzgar, doğum gününüz kutlu olsun. Bu yıl her şey gönlünüzce olsun.
Sürpriz Irgat kardeşler. Evet çocuklar, kuzucuklar, canlar, yakışıklılar. İyi ki doğdunuz. Doğum gününüz kutlu olsun. Irgat'cığım, geçen sene doğum gününü kağıt üzerine yaptığımız bir pastayla kutlamıştık. Gönül isterdi ki yine birlikte olalım, birlikte kutlayalım. Ama unutma ki kalbim senle, seninle, kardeşinle. İyi ki varsınız, iyi ki sizi tanıdım, iyi ki sizin gibi öğrencilerim oldu. Hep aklımdasınız, unutmayın.
Çok çok güzel günler sizi bekliyor. Yeter ki siz kalbinizdeki güzelliği kaybetmeyin. Şunu unutmayın. İkinize de söylüyorum. Denizciğim, Rüzgar'cığım, ikinize de. Hayatta en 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 önemli şey sahip olduğunuz güzellikler, aileniz ve özellikle de ikinizin birbirinize sahip olması, kardeşlik. Bunu asla unutmayın ve birbirinize hep sonsuza dek sahip çıkın. Birbirinizin arkasında olun. Eminim ki çok güzel başarılar elde edeceksiniz. Çünkü ben sizin kalbinizdeki güzelliği biliyorum. Çok başarılı olacaksınız. Çok güzel yerlere geleceksiniz. Sizi çok çok seviyorum.
Yok öyle yalan dolan, sahtekarlık yapmadan yaşamak lazım. İki günlük dünyada değer mi dalaşmaya? Anlaşmak lazım. Anlaşmak lazım. Bir geri adım atsan hayatımız söner. Zor olsa da denemeye değer. Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak. Her